İyi akşamlar Adnan Bey. Ben niye hiç mutlu olamıyorum?
Canımın içi, eğer dünyevi mutluluğu aradığını düşünüyorsan, Allah'ın onu sana vermemesi senin için bir nimet. Çünkü sana cennette onu vereceği için. Dünyada nasıl olsun ki? Dünyada sadece Allah'ı sevmekten, Allah'a dost olmaktan kaynaklanan bir mutluluk olabilir. Burada her şey aciz ve eksik yaratılır. İnsan zayıf yaratılır diyor Allah ayette. Saçı vardır dökülür, onun derdine düşer. Kaşı vardır dökülür, onun derdine düşer. Kirpikleri dökülür, kirpiklerini beslemek için ilaç alır. Gözleri bozulur, işte yakını göremez, uzağı göremez, gözlük alır. Burnu tıkanır, ondan rahatsızlıklar olur. Enfeksiyon olur, ondan rahatsız olur. Sinüzit olur. Boğazında bademcik olur. Dişleri ağrır. Dişlerini doktora götürüp diş doktoruna çektirir. Kimine dolgu yaptırtırır. Efendim, kafasında rahatsızlıklar olabilir. Mesela sıkıntı falan olabilir. Beyninde rahatsızlıklar olabiliyor. Omurgasında, boyun omurlarında rahatsızlıklar olur. Allah bunları kasten yapar. Eğer bu yapılmazsa insanların büyük bir bölümü azar ve Allah'a isyan ederler. Bu acizliğiyle ancak dengeleniyor. Ucu ucuna dengeleniyor insanlar. Bir bakın etrafa, kendiniz de görürsünüz. Belinde fıtık, bin bir türlü hastalık. Bazı vatandaşları görüyoruz. Korkunç azgın. Eklemleri ağrıyor, ayağı ağrıyor, romatizmaları azmış, bileği ağrıyor, karaciğerinde rahatsızlık var, dalağında rahatsızlık var. Ama müthiş azgın. Allah ucu ucuna dengeleyecek şekilde bunu bu şekilde yaratıyor. Yoksa insanlar zaptı olmaz ve dünyaya akıl almaz bağlanırlar. Ömrü de çok kısa yapıyor ki hiç bağlanmasınlar diye. Yaşlılığı da çok süratli getiriyor. Daha otuz yaşında, kırk yaşında yaşlanmaya başlıyor insanlar. kırk yaşından saçları bembeyaz oluyor kırk elli yaşında. Ve çökmeye başlıyor. Ya altmış yetmişte zaten çoğu insan ölüyor yetmiş seksen veyahut. Ee, dengeyi sağlamak için Allah bu sistemi kurmuştur. Bütün azalara hastalık veriyor ki insanlar denge içerisinde kalsınlar diye.